Evet, Halitor lazerin profesyonel kullanımlar, laboratuvar kullanımı ve daha ileri kullanımları amacıyla arka panelinde bir e, sinyal izleme ucu bulunduğunu biliyoruz. Buraya e, bir osiloskopun sinyal izleme problarını yerleştirelim. Bu kabloların ucu osiloskopa gidiyor. Şimdi osiloskopumuzu açalım. Evet. Sinyal geldi. Evet, sinyali görebiliyoruz. Şimdi şimdi Halitor'u lazer konumuna alıp lazer konumuna alıp pedala basıyoruz ve ışığı elde ediyoruz. Gözlüğümüzü takıyoruz. Evet. Lazer ışığının çıkışını görüyorsunuz. Burada dikkat edilirse her lazer ışığının yandığında kameranın arka tarafında lazerin yanışını izliyorsunuz. Onunla senkron haline gelen ekranda bir sinyal görüyorsunuz. Bu sinyal, şu yukarıya giden sinyal aslında lazer ışığının yanma voltajıdır. Yandığı sinyaldir. Bu bir kara dalga jeneratörüdür. Ve kara dalga jeneratörünün frekansını, pulse duration adı verilen yanma süresini ve interpulse time adı verilen sönük kalma süresini buradaki potansiyometrelerden ayarlamak mümkündür. Şimdi ekranda pulse duration süresini şu potansiyometreyle nasıl ayarladığımı göreceksiniz. Elim burada, değiştireceğim. Siz ekrana bakın ve şu yanık kalma süresinin, şu mesafenin nasıl kısaldığına dikkat edin. Şimdi potansiyometreyi ayarlamaya başladım. Ha, ters yöne döndürüyormuşum. Uzadığını görüyorsunuz. Şu sürenin nasıl uzadığına dikkat edin. Şimdi bu süreyi potansiyometreyi tersine döndürerek kısaltmaya başlayacağım. Bakın frekans hiç değişmedi. Frekans değişmediği halde pulse duration kısaldı. Yani dokunun maruz kalacağı lazer enerjisinin miktarı, dozu azalmış oldu. Şimdi interpulse time'ı değiştiriyorum. Yanık kalma süresinin kısaldığına dikkat edin. Şimdi frekansı değiştiriyorum. Bakın iyice azaldı. Şimdi frekansı arttırıyorum.
Yavaş moddaydık. Şimdi orta moda geçiyoruz. Orta modda ise aynı potansiyometreler farklı frekansları kumanda edebilir. Hızlı moda geçtiğinde aynı potansiyometreler farklı frekansları kumanda edebilir. Biz orta modda kalalım ve tekrar izlemeye devam edelim ekranı. Timer'ını bir kademe ileri alalım ki ölçümler kolay olsun. Pulse duration'a bakın. Şurada yanık kalma süresine bakın. Soldaki potansiyometreden pulse duration'ı uzatıyorum. Aynı zamanda da arkada da ışığı izleyin. Şimdi interpulse time'ı değiştiriyorum. Bakın interpulse time küçüldü. Şimdi frekansını arttırıyorum. Frekans yükseldi. Evet. Şimdi continue moda alıp kullandığımız enerjinin ne kadar yoğun olabileceğini birlikte izleyelim. Lazer ışığını bu tarafa çeviriyorum ve bir kibrit çöpü çıkarıyorum. Kibrit çöpünü lazer ışığının önüne yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi ışık dokunur dokunmaz tutuştu. Eğer devam edilirse yakmaya devam eder. Tekrar deneyelim. Bir kibrit çöpü dokunur dokunmaz gördüğünüz gibi tutuşturuyor. Hatırlarsınız, bütün lazer ışıkları tahrip etmek, yakmak, tutuşturmak, delmek için kullanılırdı. Evet. Bu lazer e, devresinin elektronik e, şemasını e, videonun biraz sonraki kısmında izleyebilirsiniz. E, videonun akışını durdurup pause basarak şemayı ekrandan alabilir, çıktısını alabilir. Arzu ederseniz yapabilir, üretebilirsiniz.